Arkadaşlar, TEOG kazanım kavrama testinin yirmi üçüncüsüyle birlikteyiz. Cebirsel ifadeler ve özdeşlikler iki. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi özdeşlik değildir? Özdeşlik olması için arkadaşlar eşittir işaretinin sağında ve solunda birebir aynı şeylerin bulunması gerekiyor. Dolayısıyla parantezli bir ifade varsa dağıtılması ve düzenlenmesi gerekiyor eşitliğin her iki tarafının aynı olması için. A şıkkına bakalım. üçü dağıtalım. üç x ne yapar? üç çarpı üç x üç çarpı bir üç artı üç. Aynı şey oldu mu arkadaşlar? Oldu. Bu bir özdeşlik olur. B şıkkına bakıyoruz. Bu bir nedir arkadaşlar? Eşitliğin sağında sekiz var. Sol tarafında başka bir şey var. Bu birebir aynı mı? Değil. İşte bu ifade özdeşlik olamaz arkadaşlar. Bu nedir? Bu denklem olur arkadaşlar. C şıkkına bakalım. üç a çarpı iki a ne olur arkadaşlar? üç çarpı iki altı, a çarpı a, a kare, altı a kare. Zaten bu tarafta altı a kare. Bu bir özdeşlik olur. X artı bir çarpı x artı ikinin dağıtılması gerekiyor arkadaşlar. X çarpı x, x kare, x çarpı artı iki, artı iki x, artı bir çarpı x artı bir x, artı bir çarpı artı iki artı iki. Şurada benzer terimler toparlandığında arkadaşlar artı iki artı bir artı üç x yapar. Eşitliğin sağ tarafında yine bu ifadenin aynısı var mı? Var. Bu ifade de yine özdeşliktir arkadaşlar. Cevabı bulmuştuk aslında ama ben bir özet yapmış olmak için arkadaşlar bütün şıkların üzerinden geçiyorum. Eşitliğinin bir özdeşlik olabilmesi için K yerine aşağıdakilerin hangisi yazılmalıdır? Şimdi bu ifade özdeşlik olacaksa eğer eşitliğin sağı ve solu birebir aynı olmalı. Öyleyse şu ikiyi parantezin içerisine dağıtalım. iki a kare iki çarpı artı üç artı altı artı beş a. Eşitliğin diğer tarafında iki a kare artı k var. Şimdi eşitliğin her iki tarafında da iki a kare var mı arkadaşlar? Var. O zaman şu iki a karenin dışında kalan ifadeler nerede olmalı? Şu vatandaşlar K'nın içerisinde bulunmalı. Öyleyse K dediğimiz ifadenin içerisinde beş a artı altı ya da altı artı beş a hangi şıklarda varsa olmalı arkadaşlar. Şekildeki A B C D dikdörtgeninde E, F, G, E, F, G bulundukları noktaların orta noktalarıdır. Yani iki eşit parçaya bölmüş oluyorlar. A D uzunluğu iki A eksi dört, yani kısa kenarımız iki A eksi dört. A B uzunluğu iki A artı dört. A B uzunluğu da şurası uzun kenarımız arkadaşlar. iki A artı dört. Ee, boyalı bölgenin alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada taralı alanın bize sorulması demek. Şu beyaz şuradaki dik üçgenin ve şuradaki beyaz dik üçgenin çıkarılması demek. Dolayısıyla bütün dikdörtgenin alanından üçgenin, üçgenlerin alanları toplamını çıkarmamız gerekiyor demektir arkadaşlar. O zaman önce dikdörtgenin alanını şurada bir bulalım.
Ne olacak arkadaşlar? Kısa, kısa kenarla uzun kenarın çarpımı olacak. Yani iki a eksi dört ile iki a artı dördün çarpımı olacak. Özdeşliklerle ilgili arkadaşlar bunu e, fark ettiniz değil mi? Eksi artı diğerleri iki a ve dört, iki a ve dört aynı şeyler. O zaman bunun adı nedir arkadaşlar? iki kare farkıdır değil mi? Dolayısıyla bu bir artılı bir eksili çarpılmış olması demek. iki a'nın karesi nedir arkadaşlar? iki a'nın şöyle yazayım bir daha açalım. Eksi dördün karesi demektir bu. O zaman dört a kare eksi on altı. Bu dikdörtgenin alanı oluyor arkadaşlar. Bir de üçgenlerimiz var arkadaşlar. Üçgenlerin alanlarını da bulacağız ve çıkarma işlemi yapmamız gerekecek. Şimdi orta noktaları demişti ya. Şurası o zaman A B kenarı iki A artı dört ise şurası A artı iki, burası A artı iki olmaz mı arkadaşlar? Yarı yarıya. Aynı şekilde A D kenarı iki A eksi dört ise şu kenarlarda A eksi iki, A eksi iki olur mu arkadaşlar? ikiye böldük. Şimdi üçgenin alanı, dik üçgenin alanı nasıl bulunur arkadaşlar? Hatırlayalım hemen. Şu dik kenarlarını çarpıp ikiye bölerek buluruz. Aynı şekilde yukarıdaki de dik kenarlarını çarpıp ikiye böleceğim. O zaman a eksi iki şurası çarpı diğer dik kenar a artı iki çarpıp ikiye bölünce bir tanesinin alanını bulacağım. Bu ikisi de yine aynı şey olduğu için arkadaşlar ne olacak? Bundan iki tane var. Çarpı iki yapacağım. Dolayısıyla şu çarpı iki bölü iki şunların bir manası kalmaz. Birbirini götürür. Bakın yine aynı şey oldu mu? A ve iki var her ikisinde de ve birisi eksi birisi artı. O zaman bu nedir? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Yani a kare eksi dört demek midir arkadaşlar? Üçgenlerin toplamı şu oldu. Dikdörtgenin alanında dört a kare eksi on altı idi. Eğer bu ikisinin farkını alırsak biz ne yapmış olacağız arkadaşlar? Cevabımızı bulmuş olacağız. O zaman dört a kare eksi on altı, dört a kare eksi on altıdan a kare eksi dördü çıkaracağım. Eksi a kare eksi dört. Dikkatli olalım arkadaşlar. Çıkarma işlemi yapıyorsak çıkarılan ifadenin, ifadedeki parantezin içerisinde bu eksiği işlememiz gerekiyor. Öyleyse şu birincisine bir şey yapmamıza gerek yok. dört a kare eksi on altı eksi a kare şuradan artı dört olmalı. Değil mi arkadaşlar? Bu neyi veriyor bize? Taralı alanı verecek arkadaşlar. Bunu düzenleyeceğiz tabii. Şıklarda böyle bir şey görmeyeceğiz. Düzenleyelim. dört a kareden a kareyi, bu da bir a kare demektir. Çıkarırsam üç a kare eksi on altı artı dört ne yapar arkadaşlar? Eksi on iki yapar. Şıklara baktık. Böyle bir şey yok. Şu değil. Bu da değil. Bu ikisinden bir tanesi. Zaten belli oldu cevabın ne oldu ama yine de biz düzenleyelim bunu bir daha. Şimdi bu E, cebirsel ifadelerde ortak paranteze alma diye bir konumuz vardı değil mi? Sayıların parantezini alalım önce. üç parantezine bir alalım. Buradan üç a kareyi üçe bölersem a kare olur. on ikiyi üçe bölersem dört olur. A kare eksi dört. Şıklarda yine yok. A kare eksi dört tanıdık geldim arkadaşlar. Geldi değil mi? A'nın karesi, bu da ikinin karesi. Şu vatandaş ikinin karesi. O zaman A ve ikinin bir toplamı bir de farkı olacak. Bu üç de başında duracak. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Şöyle bir hemen kısaca özetleyelim. Taralı alanı bulmak için dikdörtgenin alanından üçgenlerin alanını çıkardık arkadaşlar. Dikdörtgen alanı kısa kenar çarpı uzun kenar. Üçgenin, üçgenlerin alanını bulmak için de bir üçgenin alanını bulup iki ile çarptık. O da kısa kenarıyla pardon dik kenarlarının çarpımının yarısı şeklinde iki tane olduğu için çarpı iki yaptık. Evet. E, ifadesi aşağıdakilerin hangisine eşittir? iki a eksi üçün parantez karesini vermiş arkadaşlar. Bir şeyin parantez karesini almak demek arkadaşlar üç tane terim oluşturmak demektir. Burada iki terimin karesini aldığımız zaman iki a'nın karesini alacaksın, başa yazacaksın. Eksi üçün karesini alacaksın, sona yazacaksın. Ortaya da bu ikisinin çarpımından iki tane alacaksın. Ya da şu yukarıda gördüğün iki a eksi üç ve ikiyi çarpacaksın. iki a eksi üç ve iki çarp, bunları ne oluyor? iki a eksi altı a çarpı eksi on iki a mı yaptı arkadaşlar? Düzenle şimdi. iki a'nın karesi dört a kare eksi on iki a eksi üçün karesi de artı dokuz yapar. Dolayısıyla şıklardan bu değil. Artı dokuz olacak. Bu değil. on iki a olacak. Bu değil. Cevap Denizli. Bir kenarının uzunluğu a santimetre olan kare ile kenarlarının uzunluğu a eksi üç santimetre ve a artı üç santimetre olan dikdörtgen veriliyor. Buna göre karenin alanı dikdörtgenin alanından kaç santimetre fazladır? Fazlalık sorularında arkadaşlar çıkarma işlemi yapacağım. Demek ki benim yapmam gereken şey kare eksi dikdörtgen. Dolayısıyla bunların alanlarını bulup birbirinden çıkarmamız gerekecek. Karenin bir kenarı a ise o zaman kare basit, karenin basit arkadaşlar. Ne olacak? Bir kenarın uzunluğu a santimetre olan kare ile kenarlarının uzunlukları a eksi üç ve a artı üç santimetre dikdörtgenin veriliyor. Buna göre karenin alanı dikdörtgenin alanının alanından e, kaç santimetre fazladır dediği için arkadaşlar fazlalık sorularında fark işlemi yani çıkarma işlemi yapılır. Karenin alanından dikdörtgenin alanını çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar.
Karenin alanı nedir arkadaşlar? Bir kenar A olduğu için A kare. Eksi. Dikdörtgenin alanı nedir arkadaşlar? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Şuraya şöyle bir, bir köşeli parantez açalım arkadaşlar. Dikdörtgen alanını şuraya bir yazalım. Ne olacak? A eksi üç çarpı A artı üç olacak. Şimdi şöyle aşağı doğru çekelim birazcık. Şu dikdörtgenin alanı kısmı arkadaşlar tanıdık geldi mi? A ve üç bir toplamış bir çıkarmış. Bu ne oluyor arkadaşlar? iki kare farkı. Yani A'nın karesi eksi üçün karesi. Yani A kare eksi dokuz değil mi arkadaşlar? Şimdi çıkarma işlemi yaparken demiştik ki az önce dikkat edelim arkadaşlar. Parantezin içerisinde bu çıkarmayı dağıtalım. Yani A kare eksi A kare artı dokuz. Dolayısıyla şu gider. Elimizde kalan bu artı dokuz nedir arkadaşlar? Farkları olmuş olur. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Şeklin alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada bir dikdörtgen değil, kare değil, bir şeyler böyle bir kesmiş, bir şeyler yapmış arkadaşlar. Burada bizim ihtiyacımız olan şu farklı çözüm yolları var arkadaşlar. İçeriden çözmeye çalışabiliriz, dışarıdan çözmeye çalışabiliriz. Her ikisi de aynı sonucu verecek. Sanki bana dışarıdan daha kolaymış gibi geldi. Dışarıdan çözelim arkadaşlar. Şurayı şöyle tamamlayalım. Ve büyük oluşan büyük dikdörtgenin alanından şuradaki alanı çıkarırsak geriye şu beyaz alan kalacak arkadaşlar, öyle değil mi? Şimdi şöyle diyelim. Şunun alanından neyi çıkaracağız arkadaşlar? Şuradaki küçük alanı çıkaracağız. O zaman şu büyük alan zaten belli değil mi? Nedir? Yukarısı iki x artı üç. Sol tarafta yani uzun kenarımızda dört x artı üç. E bu ikisini çarparsak bütün alanı buluruz. Bizim bulmamız gereken şu pembeyle taradığımız şu alanı belirlemek. Onun için de kısa kenarı ile uzun kenarını belirlemem lazım. Kısa kenarımız iki x. Uzun kenarı belirlediğimiz zaman sorunun çözümüne yaklaşmış olacağız. Şimdi şu uzun kenar arkadaşlar dört x artı üç ise e bu tarafın da tamamı yine dört x artı üç olmak zorunda. E burada iki x'lik kısmı verilmişse bunun geriye ne kadarlık kısmı kalır arkadaşlar? iki x artı üçlük kısmı kalmaz mı? Değil mi? iki x artı üç ile iki x'i toplayınca şurası şöyle dört x artı üç yaptı mı? E yaptı. O zaman bizler şu dikdörtgeni şöyle ne yapalım? Şurası iki x olacak. Şurası da iki x artı üç olacak mı arkadaşlar? Şöyle. E o zaman ihtiyacımız olan şeyi aldık. Hemen işlemlerimizi yapalım. Şuradan dağılma özelliği yapmamız gerekecek. Şöyle yapalım.
iki x çarpı iki x artı üç. Bunu yapacağım. Diğer taraftan ne yapacaktım? dört x artı üç çarpı iki x artı üç. Soru biraz uzun olmuş arkadaşlar. Şimdi dağılım özelliği ne oldu? dört x kare artı altı x. Bu çıkaracağımız alan. Bunu dağıtalım. sekiz x kare artı on iki x artı altı x artı dokuz. Toparlayalım. Şurada benzer terimler var. Ne oldu? sekiz x kare artı on sekiz x artı dokuz oldu mu arkadaşlar? Tek yapmam gereken çıkarma işlemi yapmak, sonra da düzenlemek. O zaman sekiz x kare artı on sekiz x artı dokuzdan dikkatli ol. Çıkaracağım şeyi eksiği dağıtarak yazıyorum. Hazır mısın? Eksi dört x kare eksi altı x. Öyleyse sekiz x kareden dört x kareyi çıkardığımız zaman dört x kare. on sekiz x eksi altı x ne yapar arkadaşım? Artı on iki x yapar. Geriye bir de artı dokuz kaldı. Şimdi şıklara bakalım. dört x kare artı on iki x artı dokuz diye bir şey var mı? Yok. Öyleyse şunu birazcık daha toparlamamız gerekecek. dört x kare nedir? iki x ile iki x'in çarpımıdır. dokuz da üç ile üçün çarpımıdır. Eğer ortası iki x ile üçün çarpımının iki katı olursa bu tam kare bir ifade olmuş olacak. Bakalım iki x ile üç x'in çarpımı ne yapar? altı x. iki katı on iki x. Öyleyse bu neymiş arkadaşlar? iki x artı üçün parantez karesiymiş. iki x artı üçün parantez karesi. Bursa. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Çok basit olmuş arkadaşlar. iki x ve y var içeride. Yine iki x ve y var. Birisinde artı, birisinde eksi. Nedir bu? iki kare farkı. Yapman gereken nedir? iki x'in karesinden y'nin karesini çıkarmak. Yani dört x kare eksi y kare. B şıkkı. Yine bir modelleme vermiş arkadaşlar. Ne diyor? Modellemede dik, e, dörtgensel bölge, bir karesel bölge oluşturmuş. Ya bu çok daha kolay olmuş arkadaşlar. Hemen şuraya bakıyorsun. Ne burası? A bir bir yani A artı iki. E burası ne olmuş? A bir bir yine A artı iki, yine A artı iki, yine A artı iki. Öyleyse bu karenin alanı demek. Kenarının bir kenarının karesi olacağı için cevabımız ne olacak arkadaşlar? Cevabımız bu olacak. Şıklarda nasıl şeyler var?
Hmm, şıklarda A artı ikinin karesi eşittir deyip diğer tarafını da yazmış. E, parantez kareyi alırken ne yapıyorum? Şuraya A'nın karesini yazıyorum. Şuraya artı ikinin karesini yazıyorum. E, artı dört yazıyorum. Şu ortaya ne yazıyorum? Ortaya da şunu, şunu ve şunu çarpımını yazıyorum. iki, iki, dört A. İşte bu kadar. A kare artı dört A artı dört. Neredesin? A şıkkındasın. Bu kadar arkadaşlar. Eşitliği bir özdeşlik, yani eşitliğin her iki tarafı da birebir aynı şeyler olduğuna göre A çarpı B nedir? Şimdi dedik ki parantez kare var şurada. Parantez kare yaparken ne yapıyorum? Şu üç A'nın karesini buraya yazacağım. üç A'nın karesi. Sonra sona iki B'nin karesini yazacağım. Ortaya da üç A çarpı iki B çarpı iki mi yapacağım? Ne olur o? üç kere iki altı çarpı iki on iki A B. on iki A B artı artı. Düzenlersem dokuz A kare artı on iki A B artı dört B kare eşittir dokuz A kare artı kırk sekiz artı dört B kare. E dokuz A kareler var. dört B kareler var. Geriye on iki A B var. E kırk sekiz var. Demek ki bunlar da eşitlenecek. on iki A B eşittir kırk sekiz ise denklem çözümünden her iki tarafı on ikiye böl. O zaman A B yani A çarpı B demektir bu. kırk sekiz on ikiye bölersem dört olur. D şıkkı. Tekrar edelim hemen. Özdeşlik demek eşitliğin eşittirin her iki tarafının aynı olması demek. Kenar uzunluğu A birim olan karesel bölgenin bir köşesinden kenar uzunluğu B birim olan karesel bölge kesilip çıkarılmış. O zaman elimizde ne var arkadaşlar? Bir tane kare var. Bu karenin içinden bir tane daha kare çıkarıyorum. Nasıl bir şeymiş bu? Bir kenarı A, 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 A. İçerideki nedir arkadaşlar? B, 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 B. Bunu çıkarıyorum. Taralı alanı mı soruyor? Kalan bölgenin alanını soruyor. O zaman bize sorulan yer şurası şöyle soruluyor. O zaman ne olacak? Çok basit olmuş. Bütün karenin büyük alanı nedir? A'nın karesidir. Çıkarılan alan nedir? B'nin karesidir. Bu da kalan alandır arkadaşlar. Evet. Ne diyor? Şekildeki P S, P S doğru parçası ve T R doğru K L M karesini iki karesel bölge ile iki eş dikdörtgensel bölgeye ayırmıştır. Yani şu sarı olanlar kare oluyorlar. Diğer şu beyaz renkli olanlar da dikdörtgen oluyorlar. Sonra ne diyor? K L M N karesinin bir kenarının uzunluğu x santimetre. K L M N. Hmm, şunun tamamı x arkadaşlar. Şöyle. En dıştaki kare.
Şöyle x. Peki. E, ne diyor? Olduğuna göre boyalı bölgenin alanını veren cebirsel ifade boyalı bölge. Bakın bir şeyin çıkarılmasıyla kalan bölgeyi soruyor. Burada ise sorduğu şey nedir arkadaşlar? İki farklı karenin toplam alanını soruyor. Çıkarılan alan falan sormuyor. Dolayısıyla şu iki tane karenin alanlarının toplamını belirlememiz gerekecek. Tamam. Şimdi küçük olan karenin kenarı bir, bir, bir olacak mı arkadaşlar? O basit. Onun alanı zaten birin karesi bir. Şu N P U T karesinin bir kenarını bulmalıyız önce. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Şurası şöyle x birim olduğuna göre, şurası da bir birim olduğuna göre geriye ne kadar kaldığını bulmak için ne yapalım arkadaşlar? X'ten biri çıkaralım. Yani x eksi bir. Dolayısıyla aynı şeyi şurada da yapacak olsam, şurası bir olunca şu N P kenarda yine x eksi bir olur mu arkadaşlar? E, N T kenarı yine burası da aynı şey olunca x eksi bir. Bizim karemizin kenarının her birisi x eksi bir olmak zorunda zaten ve sağlıyor da. O zaman x eksi bir olan bir kare var bir kenarı. Bir kenarda bir olan karemiz var. O zaman x eksi birin karesiyle birin karesinin toplanması gerekecek. Doğru mu? Doğru. Şimdi parantez karesini nasıl alıyorduk arkadaşlar? Şöyle yapıyorduk. X'in karesi eksi birin karesi artı bir. Şu, şu ve şunun çarpımı ne olur? X çarpı eksi bir çarpı iki. Yani eksi iki x oldu bitti. Artı birin karesi de birdir. Toparlayalım şimdi. X kare eksi iki x artı iki. İşte cevabımız budur arkadaşlar. Nerede var şimdi onu bulalım. X kare eksi iki x artı iki. Evet, A şıkkıymış. Son soru arkadaşlar. Şekildeki A, B, C, D ve B, E, F, G. A, B, C, D. B, E, F, G. Tamam. Kareler, kare ve bunlar birbirine dik. Karelerin alanları arasındaki fark yirmi santimetre kare olduğuna göre taralı üçgenin alanı soruluyor arkadaşlar. Şekilli sorular birazcık zorlayıcı sorular oluyor arkadaşlar. Endişe etmeyin. Özdeşlik soruyor. üç tane özdeşlik var zaten. Ya toplamının karesidir, ya farkının parantez karesi ya da iki kare farkıdır. Şimdi bakalım. Evet, şu karelerin kenarlarına bir harf verelim arkadaşlar. X ya da A verelim. X ve Y kullanalım bu sefer arkadaşlar. Büyük A B C D karesinin her bir kenarına X diyelim. Şu diğer taraftan da şöyle şu mesafe X olacak. Küçük kareye de Y diyelim arkadaşlar. Tamam. <clears throat> Şimdi şu F E uzunluğu arkadaşlar F E uzunluğu, G B uzunluğu ve R A uzunluğu hepsi Y olur mu arkadaşlar? Olur değil mi? Aynı şekilde şu A B uzunluğu X ise R G uzunluğu da X olur mu arkadaşlar? Olur. Peki şu mesafeyi bulmamız gerekiyor. Üçgenin alanını bulmak için kısa, e, dik kenarlarını çarpıp ikiye böleceğiz. O zaman D R'yi bulmam lazım. E, çok basit. Aynen söylediğiniz gibi A D uzunluğu X ise şu parçada Y ise burası X, burası Y. O zaman burası da ne olur arkadaşlar? X eksi Y olur. E, o zaman bizim dikdörtgenimiz ne oldu? Şurası X eksi Y. Şu aşağısı ne arkadaşlar? Şurası şöyle. Kesinlikle X ve Y'nin toplamı. X artı Y. Ve bu dik üçgen. E o zaman dik üçgen alanı nasıl bulunur arkadaşlar? X eksi Y çarpı X artı Y bölü iki, unutma. Çünkü üçgenin alanında bölü iki var. Peki X eksi Y, X artı Y tanıdık geldi mi arkadaşlar? Hepiniz anladınız. Tanıdık geldi. iki kare farkı oluşturuyor değil mi? X kare eksi Y kare bölü iki. E şunu nasıl kullanacağım şimdi? Şu yirmi santimetre kareyi nasıl kullanacağım? Karelerin alanları farkı. Peki büyük karenin bir kenarı x, o zaman alanı x kare. Küçük karenin bir kenarı y, alanı y kare. Farkları eşittir yirmi. E benim üçgenimin alanı da x kare eksi y kare bölü iki idi. Yani yirmi bölü iki, yani on sevgili arkadaşlar. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar diliyorum.